Merhaba değerli izleyiciler. Bengü Türk Televizyonu'nda Çevre Ekranı programında yeniden birlikteyiz. Maalesef her sene bir önceki seneden daha kurak geçti diye haberler yapıyoruz. Gazetelerde okuyoruz. Siz de bu haberleri izleyip hayretle takip ediyorsunuz ama bu artık bir gelenek haline geldi. Yani her sene bir önceki senenin iklim verileri çok daha kötü olmaya başladı. Bu senede bir rekor kırdık. Geride bıraktığımız Ocak ayı Türkiye'nin son 24 yılındaki en yağışsız Ocak ayıydı. Kıyaslamak için bazı verileri konuğuma bağlanmadan önce sizlere sunmak istiyorum. 1991-2020 arasındaki Ocak ayı ortalaması 11,7 günken 2025 Ocak ayında Türkiye genelinde yağışlı gün sayısı 7,6'ya düştü. Güneydoğu Anadolu, Akdeniz'in bazı kesimleri ve Doğu Anadolu'nun bazı illerinde yağışlı gün sayısı bir güne kadar da geriledi. Tüm bunları, bu verileri Profesör Doktor Mutlu Yılmaz'la konuşacağız. Çevre Ekranı başlıyor. Profesör Doktor Mutlu Yılmaz canlı yayın konuğumuz. Hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk Melikşah Bey. İyi akşamlar diliyorum, iyi yayınlar diliyorum.
Çok teşekkür ediyoruz biz de sizlere. Açışta bazı verilerden bahsettim. Özellikle yağışların tüm dünyada olduğu gibi Türkiye'de de bu dönemde düştüğünü görüyoruz. Siz neler düşünüyorsunuz bu konuda?
Evet, sizin paylaşmış olduğunuz veriler bende de var. Genel anlamda baktığımız zaman yağışlarda bu yıl itibariyle 2025 yılı Ocak ayı itibariyle yaklaşık olarak Türkiye'deki yağış miktarı 26.8 milimetreye düşmüş. Bu uzun yıllar ortalamasında ise 69.8 milimetre imiş. Yani çok ciddi bir azalma söz konusu. Ama tabii ki bu trend bu şekilde devam edecek midir, etmeyecek midir? Onu ilerleyen aylarda göreceğiz. Ama sizin de bahsettiğiniz gibi yağışlarda bir düşme eğilimi söz konusu ve yağışların da özellikle kış aylarında olduğumuz için kar şeklinde olması beklenir. Ama olan yağışlarda daha çok yağmur şeklinde. Bugün biliyorsunuz ki Ankara'da uzun aylardır beklediğimiz yağış az da olsa gördük.
Biraz da olsa kendini gösterdi.
Ama hani bu geçmiş yıllara baktığımız zaman bu aylarda artık kar yağışlarının olması beklenirdi. Biz bunu göremiyoruz maalesef.
Evet, zaten Güneydoğu Anadolu bölgesi az yağış alan bölgelerimizden biri. Bu dönemde de Güneydoğu Anadolu'da yağışların %94 oranında azaldığını görüyoruz verilerde.
Evet.
Bu azalmayı neye bağlıyoruz peki? Daha fazla kuraklaşacak gibi bir görünüm var Güneydoğu için.
Tabii ki genel anlamda Melikşah Bey şöyle bir şey söz konusu. Biz zaten daha önceki programlarda da söylemiştik.
Hı hı.
Küresel ısınmanın en önemli problemlerinden bir tanesi de yağışların düzensizleşmesi ve bazı bölgelerde işte daha fazla yağış beklenirken bazı bölgelerde ise yağış miktarlarında bir azalma bekleniyor.
Evet.
Güneydoğu Anadolu bölgesi de maalesef bu konuda bu azalmanın yaşanabileceği yarı kurak diye nitelendirdiğimiz bölgeler içerisinde İç Anadolu, Güneydoğu Anadolu bölgesinde yağış miktarlarının azalma, evet haritada da şu anda görüyoruz.
Evet.
Ocak ayı alansal yağış miktarını muazzam bir azalma söz konusu. Tabii ki bu bir yılla ölçülebilecek bir şey değil ama bu trend umarım ki uzun süre devam etmez. Ama hani bu kadar dramatik bir düşüş beklemeyiz kısa süre içerisinde. Ama genel anlamda yağışlarda bir azalmanın olduğu çok net bir şekilde ortaya çıkıyor zaten. Genel anlamda şöyle söyleyeyim. Türkiye'deki yıllık yağış ortalaması yıllık olan anlamda 573 milimetre civarında. Ama bu her yıl 573 milimetre olacak diye bir şey söz konusu değil. Bu bir ortalamadır. Bu 600-650 milimetrelere de çıkabilir.
Evet.
450 milimetrelere de düşebilir. Son 3-4 yıldır maalesef yağış yıllık ortalamanın altında seyrediyor. Bu önümüzdeki haritada da zaten bunu biz görüyoruz. Bu Ocak ayında çok ciddi, özellikle Akdeniz'in doğusu, Doğu Anadolu ve Güneydoğu Anadolu bölgesini ele alan ciddi bir düşüş trendi görülüyor Ocak ayında.
Evet. Bu trendi, küresel kuraklık trendleri dünyada da baktığımız zaman hakikaten tüm dünyada görülen bir durum. Yalnızca Türkiye'de görülen bir durum değil. Peki dünya genelinde kuraklık hangi bölgelerde daha yoğun hissediliyor?
Yani şöyle, yağış miktarı çok düzensizleşiyor.
Evet.
Küresel ısınmanın en önemli problemlerinden bir tanesi bu. Yağış miktarının düzensizleşmesi. Bu düzensizliğe bağlı olarak da en kırılgan olan bölgeler kurak ve yarı kurak bölgelerde. Biz bunu çok daha belirgin bir şekilde hissediyoruz. Sizin görselinizde de var. Mesela bunun en önemli dramatik özelliklerinden bir tanesi biz görüyoruz ki göllerde alan daralması söz konusu. Kurak ve yarı kurak bölgelerde yer alan göllerde bir alanda daralma söz konusu. Biz Türkiye içerisinde bunu da görebiliriz. Yani Tuz Gölü'nün alanında, Beyşehir Gölü alanında veya diğer göl alanlarında bir daralmayı görürüz. Hatta dünyadaki en dramatik örneği Aral Gölü'nde biliyorsunuz ki Aral Gölü neredeyse kuruma noktasına geldi.
Evet.
Bu tabii ki yağış azlığı da bir etkidir ama bir diğeri de Aral Gölü besleyen akarsuların çok büyük miktarda sulama amaçlı kullanılıyor olması bu göllerdeki daralmayı tetikliyor. O yüzden de kurak ve yarı kurak bölgeler bunu daha fazla hissedecek ve Kuraklığa bağlı olarak ya da yağış azlığına bağlı olarak ileriki yıllarda göç yaşanması bekleniyor. Çünkü bu bölgelerde insanlar artık tarıma dayalı bir geçim sürdüremeyecekler ve bu alanlardan daha nemli bölgelere doğru bir göç bekliyor dünya.
Evet, dünyada da tablo bu şekilde. Peki yağış azalması bu olası senaryoda uzun vadeli devam etti diyelim. Neler göreceğiz hem dünyada hem de Türkiye'de?
Yani yağış azalmasının bu trendde görünen o ki bunun tabii ki iki nedeni var. Bir, dünyanın ve güneşin mevcut konumundan kaynaklanan, yani küresel anlamda iklim değişiklikleri zaten dünyanın var olduğu dönemden beri hep olmuştur. Bazı dönemler daha fazla nemli olmuştur. Buzullar mesela ilerlemiştir. Buzullar çok geniş alanlar kaplamıştır.
Evet.
Bazı dönemlerde ise daha kurak mevsimler yaşanmıştır. Bir de özellikle sanayi devrimi sonrasında insan kaynaklı, yani bizim küresel ısınmanın insan kaynaklı şeyi vardır ve burada genel anlamda bu trendin devam etmesinde insan kaynaklı faktörlerin çok daha fazla olduğunu görüyoruz. Biz bunu azaltmadığımız sürece bu trendin ortalamalarda devam edeceğini görebiliriz. Bu o zaman dünya neyle karşı karşıya kalacak? Küresel ısınmayla birlikte deniz seviyelerinde yükselmeyle karşı karşıya kalacağız. Deniz kenarındaki alçak olan alanlarda su basmaları, işte Bangladeş gibi, Hollanda gibi ülkelerde bu belirgin olarak görecek. Ya da barajlardaki bizi en fazla ilgilendiren, şehirlerde yaşayan insanları en fazla ilgilendiren su, içme suyu temi, barajlarda yeterli miktarda su birikmemesine sebep olacak. Veya tarımsal sulama, biliyorsunuz ki yağışlar çok çok önemlidir. Yeraltı sularını besleyen en önemli şeydir. Tarımsal sulama imkanlarının daha da zorlaşmasına neden olacaktır. Bunu biz zaten özellikle ziraatla uğraşan çiftçiler çok iyi bilirler. Özellikle yeraltı sulaması yapanlar her geçen yıl yeraltı su seviyelerinin daha da düştüğünü biz biliyoruz. Mesela bir çiftçiyle konuştuğunuzda, sulu tarım yapan ve yeraltı suyu kullanan bir çiftçiyle konuştuğunuzda şunu çok rahatlıkla bir duyarsınız. Ya daha önce 25-30 metrelerden su çıkartıyorduk biz. Şu anda 100-150 metrelerden su çıkartıyoruz.
Hı hı.
Bu ne demektir? Yağış miktarının azalmasıyla birlikte besleyen havzalarda yeterli miktarda su gelmiyor ve yeraltı su seviyeleri azalıyor maalesef.
Bu tabii ki küresel iklim değişikliği etkisinin herhalde dünyaya verebileceği en büyük zararlardan biri.
Kesinlikle, kesinlikle. Yani bununla birlikte doğal olarak tabii ki biraz önce de söyledim, iklime bağlı olarak göç hareketleri olacak.
Evet.
Yani yağışların azaldığı bölgeler, yarı kurak bölgeler, kurak ya da çöle doğru kayacak ve bu bölgelerde yapılan ekonomik faaliyetler yapılamayacağı için maalesef o bölgedeki insanlar başka alanlara, daha nemli alanlara doğru devam edecek. Bir de tabii ki Dünya nüfusu artmaya devam ediyor fakat su kaynakları azalacak doğal olarak. Su kaynaklarına bağlı olarak çatışmaların daha da şiddetlenmesi, daha da artması beklenen olasılıklardan bir tanesi.
Bu göç hareketlerine peki dünya nasıl adapte olacak?
Yani Melikşah Bey, bununla ilgili özellikle uluslararası kuruluşların bazı çalışmaları var ama bu kadar büyük çaplı hareketlerde de özellikle maalesef kırılgan ekonomilere sahip olan ülkeler bunu daha fazla yaşayacak.
Evet.
Afrika'daki ülkeler bundan daha fazla etkilenecek. Maalesef bu dalgayı çok da fazla önleyebilmeniz mümkün değil.
Hı hı.
Yani bu yaşanacaktır. Bunu ancak önleyebilmek için o bölgelerde gelir artırıcı politikaların izlenmesi gerekiyor. O bölgelerdeki nüfus artışının kontrol altına alınması gerekecektir. Temiz su kaynaklarına ulaşım imkanlarının sağlanması gerekecektir. Bugün hala dünyada milyonlarca insan temiz su kaynaklarına ulaşamıyor. Sizler de biliyorsunuz ki bu daha da artacaktır.
Evet.
Alan genişlediği için bu daha da artacaktır. Bu çok dramatik sonuçlar doğuracaktır diye tahmin ediyorum.
Ne kadarlık bir popülasyondan bahsediyoruz dünya genelinde peki?
Yani yapılan hesaplamalara göre bu kırılgan bölgelerde şu anda 600-700 milyondan fazla insan yaşamakta ve bu bölgelerde nüfus artışı daha fazla maalesef.
Hı hı.
Bu rakamın daha da artması bekleniyor ve bu alanlar daha da genişleyecek. Yağış azalmasıyla birlikte bu alanların daha da genişlemesi bekleniyor doğal olarak.
Yani dünya peki buna hazır mı sizce? Tabii ki ilerleyen çok...
Valla dünyanın buna çok hazır olduğunu söyleyemeyiz. Dünyada biliyorsunuz ki pek çok bölgede çok çeşitli sorunlar var. İklim kaynaklı sorunlar var, başka kaynaklı sorunlar var ve dünya bir araya gelip bu sorunları çözmek için çok hızlı hareket edemiyor. Hepinizin de bildiği gibi mesela işte Kyoto Protokolü var biliyorsunuz ki karbon emisyon oranlarının azaltılması ile ilgili dünyadaki pek çok ülke buna imza verdi ve azaltma girişiminde bulunurken ama bazı ülkelerde tam tersi çıkma eğiliminde. Yani böyle bir şey kabul etmiyorlar özellikle. O sebepten dolayı çok hızlı bir tepki verebilmesini yakın gelecekte ben görmüyorum da açıkçası.
Evet, çok. Zaten uluslararası anlaşmalar var. Bu konuda farkındalık yükseliyor ama böylesine büyük bir adımın atılıp atılmayacağı çok muamma. Hatta zaten en büyük karbon salımı yapan ülkelerden birisi, hatta ikincisi Amerika Birleşik Devletleri'nde yeni seçilen devlet başkanı Donald Trump bu kararların çoğundan vazgeçti maalesef.
Aynen, biraz önce siz de bahsettiniz. Yani mevcut devlet başkanı ya da Donald Trump daha önceki döneminde de biz bunu biliyoruz.
Hı.
Yapmış olduğu uluslararası anlaşmaların pek çoğundan çıkmıştı. Şimdiki söylemleri de aynı Yani baktığınız zaman işte karbon emisyon oranlarını artırıcı politikaların devam edeceğini, işte fosil kaynakların artacağını, tüketimin artacağını, yeni alanlara çıkıyor. Hatta kendi alanı dışında işte nedir? Grönland'ı almak istiyor, Kanada'yı almak istiyor.
Evet.
Bu belki bir söylem ama buradaki temel motivasyona baktığın zaman da herkesin ortak fikri buraların enerji kaynakları, <laughs> çok zengin enerji kaynakları bulunmakta ve Amerika'da buralara göz dikti tarzında bir söylem var biliyorsunuz ki.
Peki bu farkındalık bu kadar artmışken dünyada çevre ve iklim değişikliği ile ilgili nasıl oluyor da işte dünyanın süper gücü olan bir ülkenin devlet başkanı bu tarz eylemlerde bulunabiliyor? Önceden iklim değişimiyle ilgili bu tarz konuları inandırmak çok daha zordu ama artık farkındalık da yüksek.
Yani burada yani şöyle tabii ki her ülkenin kendi öncelikleri farklı.
Hı hı.
Amerika Birleşik Devletleri de fosil kaynaklar bakımından çok zengin bir ülke. Yani petrol bakımından o kadar değilse bile işte kömür bakımından dünyanın en büyük rezervlerine sahip ülkesi. Doğal gaz bakımından özellikle bizim kaya gazı dediğimiz çatlatma, hidrolik çatlatma yöntemini kullanaraktan şu anda dünyada en fazla doğal gaz üretimi yapan bir ülke.
Hı hı.
Ve bu tabii ki insanlar kendi kaynaklarını kullanaraktan gelişmelerini devam ettirmeleri en sağlıklı olanıdır.
Evet.
Bu özellikle yeni ve yenilenebilir enerji kaynakları teknolojilerinden ziyade mevcut kaynaklarını kullanmak istiyor anladığım kadarıyla. Bir de tabii ki Donald Trump'ı destekçileri daha çok işte büyük şirketler daha çok biliyorsunuz ki Donald Trump'ı desteklemişti.
Sermaye, evet.
Enerji şirketleri vesaire. Doğal olarak da tabii ki bunlar desteklerinden dolayı karşılıklı çıkar ilişkilerinin var olduğunu çok rahat bir şekilde görebiliyoruz anladığım kadarıyla.
Peki biz tekrar konumuza dönelim. Güzel özetlediniz. Teşekkür ediyorum size. Dünyada kuraklıkla mücadele hem bölgesel hem de dünya çapında konuşuyoruz. Peki biz Türkiye olarak nasıl önlemler almalıyız? Dünyada örnekleri nasıl?
Yani şöyle Melih Şak Bey, örneklerimizi ya da önlemlerimizi şu şekilde alabiliriz. Mesela dünyadaki tatlı su kaynaklarının en büyük tüketim alanı tarımsal sulamadır.
Evet.
Yani dünyadaki tatlı su tüketimi neredeyse %70'i tarımsal kurak bölgelerde, bu bölge ya da bizim gibi ülkelerde bu böyledir. Burada tabii ki tarımsal sulamalarda çok çeşitli yöntemler var. İşte en fazla su tüketiminin yapıldığı vahşi sulama, işte yağmurlama sulama ya da son yıllarda Türkiye'de de artış eğilimi gösteren damlama sulama. Yani bu su tüketiminin, su sarfiyatının daha azaldığı ve sadece bitkinin ihtiyacı olan suyun bitkinin köküne verildiği bir yöntemdir bu.
Evet.
Bu tür uygulamalara hızlı bir şekilde geçmemiz gerekir. Ya da işte konutlardaki su tüketimi için su tasarrufu, özellikle kamu kurumlarında, okullarda, toplu kullanım alanlarındaki su tasarrufunun özendirilmesi gerekir.
Bunlar yapılabilecek şeyler. Çok da rahat bir şekilde biz bunları yapabiliriz. Ama en büyük problem bana göre tarımsal sulama dedim ama ben daha önceki çalışmalarımızda da biz bunu ortaya koymuştuk. Mesela Türkiye'de tarımın en önemli olduğu illerden bir tanesi Konya'dır. Konya Ovası çok geniş bir ovadır ve muazzam bir şekilde tarımsal ürün yapılmaktadır. Buğday, arpa vesaire. Ama son 15-20 yıldır Konya Ovası'nda özellikle şeker pancarı, soya, mısır gibi su ihtiyacı çok yüksek olan ürünler ekilmeye başlandı. Bu ürünler ekilmeye başlandıktan sonra Konya Ovası'ndaki yeraltı su seviyeleri çok dramatik bir şekilde düşmeye başladı ve obruk oluşumları beraberinde geldi. Yani siz bölgenin su yıllık yağış miktarı ya da bütçe diyoruz biz ona. Bölgenin yıllık bütçesinden daha fazla su ihtiyacı olan ürünler ektiğiniz zaman sizin su tüketiminiz ya da su sarfiyatınız daha da artar. Bu belki yakın gelecekte çiftçinin gelir seviyesini artıracaktır ama uzak gelecekte baktığınız zaman oralarda çok ciddi sorunların beraberinde getirecektir. Artık o yeraltı suları da tükendikten sonra belki de tarım yapılamaz hale gelecektir. Bunların önüne geçilmesi gerekir. Yani bir bölgenin yıllık yağış miktarı 300, 400, 400 milimetre ise o bölgede su ihtiyacı çok yüksek olan ürünlerin ekilmesinin önüne geçilmesi gerekir.
Hı hı.
Yani o bölge için hangi ürünler uygunsa, iklimi için hangi ürünler uygunsa o ürünlerin ekilmesi daha mantıklı olur diye düşünüyorum. Ama en önemlisi tabii ki tarımsal sulamada tasarruf yapılması ve modern teknolojileri kullanaraktan bitkinin ihtiyacı olan suyu dibine ya da köküne verebilecek sistemlere geçilmesi en sağlıklı olanıdır bence.
Evet, tarımsal sulamada tasarruf. Peki tarım alanında bu iklim değişikliğine adapte olabilecek kadar farkındalığımız yüksek mi? Özellikle üreticiler bazında.
Yani o konuda çalışmalar yapılıyor ama biraz önce vermiş olduğumuz örnek benim bunun çok yüksek olmadığı yönünde.
Evet.
Yani dediğim gibi Konya Ovası'nda siz şeker pancarı ekmeye devam ederseniz, soya ekmeye devam ederseniz ya da domates ekmeye devam ederseniz, yeraltı su seviyelerini çok muazzam bir şekilde kullanırsanız, dediğim gibi o bölgenin ilerleyen yıllarda artık kullanılamaz hale geldiğini göreceksiniz. Bir de tabii ki burada drenajın çok sağlıklı bir şekilde yapılması lazım. Eğer drenajı da sağlıklı bir şekilde yapamazsanız toprakta tuzlanma meydana gelecektir. Maalesef o bazı bölgelerde de var. Güneydoğu Anadolu bölgesinde de yaşandı o. Topraktaki tuzlanma ise toprağın geri dönülemez bir şekilde artık tarım dışı kullanılması demektir. Bunun için de tabii ki çok daha fazla harcama yaparsanız belki tarıma kazandırabilirsiniz. Ama başta önlemler varken basit önlemlerle bunu yapmak daha sağlıklıdır diye düşünüyorum.
Evet, peki bu su krizi Türkiye'de en çok hangi bölgeleri etkileyecek? Son olarak bu konuyu işleyelim ve sonra sizden bir toparlama isteyeyim.
Yani Şöyle, su krizi tabii ki dramatik anlamda yağış miktarının az olduğu bölgeleri daha fazla etkileyecektir.
Evet.
Yani Güneydoğu Anadolu bölgesi, İç Anadolu'nun güneyi, Konya ve çevresi bu bölgelerde dediğim gibi daha dramatiktir. Yani bir Karadeniz bölgesindeki yıllık yağış miktarı daha fazla olduğu için belki ürün değişikliği yaşanacaktır vesaire ama bundan çok fazla etkilenmesini beklemiyoruz. Ama sizin şu haritanızda da göründüğü gibi baktığınız zaman özellikle İç Anadolu'nun güneyi, Güneydoğu Anadolu bölgesi, Akdeniz vesaire buradan daha fazla etkilenecek bölgeler olarak karşımıza çıkıyor.
Hı hı. Evet. Şimdi bununla mücadele etmek tabii ki tüm dünya için önemli ama bizim ülkemizin de hem çok önemli su kaynakları olduğunu söylemek lazım. Fırat ve Dicle Nehri gibi. Bununla ilgili de planlamalar yapılmaya devam ediyor. Son bir toparlama isteyeyim bugün konuştuğumuz konular hakkında sizden.
Evet, öncelikle Fırat ve Dicle demişken hemen orayı açmak isterim.
Tabii.
Mesela dünyada genel algı Türkiye'nin su zengini bir ülke olduğudur. Aslında kişi başı düşen su miktarı bakımından düşündüğümüz zaman Türkiye su zengini değildir. Mesela su zengini neresidir? Kanada su zenginidir, Brezilya su zenginidir, Norveç, İsveç gibi ülkeler su zengindir. Türkiye su zengini bir ülke değildir çünkü Türkiye yarı kuraktır. Yani Karadeniz bölgesi dışında genel anlamda yıllık yağış miktarının oldukça düşük olduğu bir bölgede ve nüfusumuz da fazla olduğu için su zengini bir ülke değiliz ve her geçen yıl kişi başına düşen su miktarı daha da azalmaktadır. Ve yıllık yağış miktarlarının da daha da azaldığını, azalacağını, trendin bu şekilde devam edeceğini düşünürsek çok iyi planlama yapılması lazım. Biraz önce de söylediğim gibi su tüketiminde, tatlı su tüketimindeki en büyük alan tarımdır, sulu tarımdır.
Hı hı.
Bu alanlarda çok iyi havza planlaması yapılması lazım. Yıllık su tüketim miktarı daha az olan ürünlerin seçilmesi ve buna göre bir planlama yapılması daha sağlıklı olacaktır. Ve yine de işte şehirler içinde mesela İstanbul, Ankara gibi şehirlerde de biliyorsunuz ki içme suyu kullanımında barajlar bizim için çok önemlidir.
Evet.
Baraj havzalarının çok iyi korunması gerekir ve tasarruf yapmak zorundayız. Eğer tasarruf yapmaz isek ileriki yıllarda çok daha büyük problemlerle karşılaşabiliriz diye düşünüyorum.
Peki, çok teşekkür ederim değerli katkılarınız için.
Ben teşekkür ederim.
Değerli izleyiciler, bugün çevre ekranında kuraklık konusuna, su krizi konusuna Profesör Doktor Mutlu Yılmaz'la birlikte değindik. Yeniden görüşmek dileğiyle.